Başladım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber biliyorsunuz ki uzun bir zamandır yoktuk. Değil mi Adem?
Biz yoktuk çünkü işte işler güçler, dersler falan, yani çekemedik video, kusura bakmayın.
Sınavlar olacak dediler. Sınavı da yapmadılar işte. Çakallık yaptılar. Biz de video çekelim dedik, değil mi Adem?
Evet. Artık New Game'den başlıyoruz. Şimdi bak, ilk gece,
Tamam, sıfır game'den başlayalım. Zaten birinci gece easy. Yani easy peasy.
ilk geceyi geçemeyen kendine kazma desin yani.
O derece.
Yani ilk gece 3'e kadar kimse hareket etmiyor zaten.
Zaten 3'te de daha önce böyle Chica geliyor. Bir de şey geliyor.
Bu oynamıyor herhalde bir ilk gece.
Bonnie. Değil mi? Bir tek Bonnie ve Chica geliyor yani. Abartmaya gerek yok.
Bonnie de birinci gece kapının önüne gelen tek karakter Bonnie galiba.
Vallahi hiç eskimiyor. Farkında mısın? Freddy'nin burnu. Bassana bir Freddy'nin burnunu.
Arkadaşlar şimdi anlatacağım. Şimdi bu oyunda 5 tane karakter var. Tabii bu sürümde var mı Golden Freddy bilmiyorum. Şimdi bu karakter Bonnie en çok gıcık eden bizim
Var kanka mutfakta.
bu olacak. Chica da şey olacak. İşte bu Chica bizi çok rahat.
Ama çıkmıyor kanka mutfakta ama çıkmıyor.
Evet. Bir de Freddy var. Freddy 4. gece aktif oluyor. O yüzden beni çok sıkıntı etmeyecek. Şimdi bir de şu eleman var. Bu elemanı ben seviyorum hatta. Biraz en sevdiğim karakter olabilir. Neydi? Artist karakter. Kafasını çıkartıyor.
Hatta Harun abi de var.
Harun abimiz de şurada. Burada Tilki Faruk. Ondan sonra bir de Goliba ayıcı var burada. O da çok sıkıntı.
Kanka saat 12 daha 89 şey oldu ya. Bir indir kamerayı.
Bir de şunun burnuna tıklarsanız
Kanka vallahi bu çok güzel ya. Diğerlerinki olmuyor ama bir tek Freddy'nin oluyor.
Aa, bu oluyor. Neyse. Burada niye bu kadar ekran var anlamıyorum. Niye 1000 tane ekran var burada? Saat 1'e kadar kamera bakmayı düşünmüyorum. Bir tane FNAF 1 yazdım YouTube'a. Açtım baktım. Bir tane herif var ya, daha ilk geceden tüm kapıları kapattı, ilk geceden öldü.
İşte zekası yetmeyen adamlar böyle oluyor.
Bir de şöyle bir bug oluyor. Mesela karakterler üzerine atladığı zaman son anda şöyle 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 yaparsak üzerinize atlamıyorlar.
Bilmiyor muydun?
O bug'ı ben şu an hiç yapamadım çünkü denk gelmedi.
Kanka ben daha önce yapmıştım. Ama şey oldu. Neydi ya? İşte Fox'u öldürdü.
Fox'u öldürür zaten. Çünkü Fox'u yani
Zaten ha Foxy'de o bug'u yapmak imkansız gibi bir şey. Deli gibi kanka.
Fox'u
Çünkü şey hani biz şey Freddy Pizza Simulator işte Freddy Simulator oynadık ya. İşte orada kanka biz Foxy'dik ya, deli gibi kanka koridorun başına koşturuyor ayı gibi ya.
yani şimdi
Nasıl yapak yani?
niye bu kadar
Anca kanka zaten şey Bonnie Reis'te ve Harun abi de oluyor.
bir de bizim niye bu kadar uzun süredir video çekmediğimizi soracak olursanız aslında bir tane daha çekmiştik ama video güzel olmadı. Yüklemedik o yüzden, değil mi?
Evet.
O da Final.
Kanka %76 şarj ne yani, çok az.
Oğlum ben idare ederim de şu arkadaşlara oyunu anlattığım için biraz fazla harcadım sadece.
Kanka cidden vallahi şey. Kanka cidden vallahi o Freddy'nin burnundaki o cırt sesini duymazsam kanka oyun güzel olmuyor.
Yani.
Ama her oyunda var kanka.
Bunu niye tıklayamıyorum? Başka oyunlarda oluyor.
Hayır oluyor. Sadece Freddy'nin posterlerini ya da başka bir postere basman lazım. Mesela ikinci oyunda kanka direkt önünde bir tane ayıcık var ya. İşte onun burnuna tıklayınca o da Freddy şeyi.
Aa, Bonnie gitmiş. Heh, Bonnie, onun Bonnie saniyesinde oynamış lan.
Kanka boş ver. Gece iki.
Oğlum saat 3'e kadar gelmiyorlardı bunlar. Ne oldu?
Kanka 2'de Bonnie harekete geçiyor.
Ben geçerim.
Kanka 3'te de şey geç.
Ben bu gece her türlü geçerim. Ama işte şey şaşırdım. Normalde benim ilk oynayışımda 3'e kadar gel.
Kanka Bonnie nerede?
Anam! Allah korktum.
Oğlum ben şunu anlamıyorum. Bazen Bonnie'nin gözü şey oluyor, normal oluyor. Bazen de yüzü şey oluyor işte kötü.
Ya o şey ya, o bizi korkutmak amacıyla tamam. Şimdi bunlar bize gösteri yapıyor çocuklara. Gece ise gerçek yüzleri ortaya çıkıyor ve bize saldırmaya gidiyorlar. Büyük ihtimalle de biz bu oyunda William Afton oynuyoruz. Yani Purple Guy'ı oynuyoruz.
Yok kanka William Afton'u oynamıyoruz. Kanka şey bilmiyor musun sen? Sen bunun hikayesini galiba bilmiyorsun.
Oğlum ben bunun hikayesini ezberledim.
Kanka ben yeni bir hikaye çıktı, daha detaylı, daha anlamlı, daha mantıklı. Senin o an anlattığın hikaye çok karışık.
Şimdi %64.
İzledin mi peki?
Anam Bonnie gitti. Aa, Bonnie'nin kulakları burada güzel. Tamam. Olan şey. Ya zaten bu ilk geceden fazla aksiyon beklemeyin. İkinci gecede büyük ihtimal ben kalpten gideceğim.
Kanka bir de düşünsene 5. gece nasıl oluyormuş?
Beşinci gece benim beşinci gece geçmesi için mucize olması lazım.
Saniyesinde harekete geçiyorlar. Farkında mısın?
Şimdi bazen kameraları bozuyorlar. Her yerden görebiliyorum.
Chica var. Ha, tamam. Ya kanka şimdi Chica da 4'te harekete geçecek biliyorsun.
Sıkıntı etmez ya. Çünkü çıkıyor, şuraya geliyor, burada bekliyor. Ama geliyor şuraya kadar.
Harun abi.
Kapıyı kapatmamız lazım.
Harun abi. Harun abi abi. Kanka affedersin ama
Bunu arkadan tecavüzüne gidiyorsun. Ne yaparsan yap artık.
şeyini de çıkar. Kanka benim o yaptığım profil fotoğrafı nasıl olmuştu? Hani yapmıştım ya.
Kimse yok güzel.
Fnafçı reyizler. Kanka benim kanalın abonesi çıkmıyor artık. 430'u geçmiyor.
Anam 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 Bonnie gitmiş, Bonnie gitmiş. Bonnie nereye gitti? Backstage'e mi girdi? Bonnie gitti lan. Bonnie gitti. Ben bu kapıyı kapat açmam abi. Nerede lan bu Bonnie? Aha sola gelmiş direkt. Vay namussuz. Ne açarım ben o kapıyı sana? Ne açarım?
Kanka bu şey gibi oldu. Alırım. Alırsın gibi oldu.
Böyle kapıyı tuttuğun, ışık tuttuğun zaman gidiyor diyorlardı ama. Bakın bir daha.
Chica'ya bak Chica'ya.
Chica çok sıkıntı etmez. Bu gece gelmiyor Chica. Sadece buraya gel.
Chica geliyor. Chica geliyor.
Gelmiş zaten kapı kapalı. Hadi yürü git. Gidiyor. Kapıya tıklayayım mı?
Kanka Chica geliyor mu?
Normalde onlar kapıya tıklıyor ya, kapıya tıkladım.
Chica'ya bak kanka. Chica 4'te geliyor.
Çok, çok sıkıntı etmeyecek. Bonnie.
Bak bir kanka dedim ya.
Oğlum Bonnie gitmiyor lan. Selektör yapayım. Yok gitmiyor. Neyse çıka çıka şimdi.
Sen Chica'ya bak kanka.
Oğlum şarjımı bitirdi Bonnie. Lan yürü git.
Kanka bak Chica'ya bak. Chica'ya dedim ya.
Abi burada çıka.
Sonra kaybediyor.
Bonnie burada, Chica burada. Böyle sıkıntı değil zaten şimdi. Bakalım Fox'la oynama var mı? Aha bak çıkıyor.
Lan Chica solda mı?
Koşabilir. Var ya. Koşabilir. Anam gitti. Chica gitti. Chica gitti. Chica gitti.
Hani?
Restoran var. Oğlum Bonnie gitmiyor lan.
Acaba ben Chica'ya bak demedim mi?
Oğlum restoranda lan daha değil. Hem zaten şarj yeter ya. Tek kapıyla duyduğuma göre tek kapı ve kamerayla bir şarj yetiyormuş. Öyle duydum. Gitti. Ama ben bu Bonnie'ye güvenmiyorum. Nereye gitti? Nerede lan bu? Bonnie mi burada? Bak Bonnie nerede ya? Ha, buraya gelmiş. Nerede? Burada. Bonnie burada.
Chica Reis'e bak.
Aslında bu gece çok aksiyon olmaz dedim ama oldu anam. Şöyle gitti. Allah çıkabilir.
Kanka keşke buluşabilsek. Kanka sana bir şey diyebilir miyim? Kanka biz sanırım İstanbul'a kökten gideceğiz.
Neden bu çıkar?
Var, gideceğiz değil. Biz kanka bildiğin kanka İstanbul'a gideceğiz.
Yok ya. Oyun da gitti zaten.
Kanka kökten İstanbul'a gideceğiz.
Çağıracak. Bakalım.
Vedalaşalım mı video bitince?
Niye?
Kanka İstanbul'a gideceğiz. Komple evi de satacağız.
Abi şu ses olmazsa var ya geçilmez bu oyun ya. Değil mi?
Evet. Kanka bir şey diyeyim mi? Ben gerçekten İstanbul'a taşınacağım ama. Evi satılığa çıkardık bile. 2 ay sonra büyük ihtimalle falan İstanbul'a gideceğiz tekrar.
O yüzden video gene gelir ama değil mi?
Ya yine gelir de kanka şey işte. Birbirimizle kanka fazla şey yapamayacağız, eğlenemeyeceğiz işte.
Bakın. Telefon konuşmasını kapatmadan bakın. Bak. Şimdi uçacak, hazır mısınız? Bunu şimdi birazdan teleport atacak. Attı bile.
İşte o yüzden susturmamız lazım değil mi Bonnie'yi?
Arkadaşlar gördünüz mü bakın saniyesinde buraya teleport attı.
Neden? Çünkü telefona geliyor. Telefon diyor ki bana gel gel bana gel gel gel. Bana gel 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 bana.
Çok korkunç değil de niye böyle lan? Bu geliyor. Büyük ihtimal geliyor burada ama çok kişi gelmiyor. Bazen de gelmiyor. Birkaç kişiye geliyor yani. Sonra bana gelmiyor. Evet. Abimiz, Çık abimiz de gitti. Çık abimiz nerede? Çık abimiz. Çık abimiz restoranda uzaktan bakıyor burada. Oğlum daha gece başlarında bir dakika olmadan anam gitti. Yine karıyorum.
Kanka ben bir tane site buldum. Kanka gerçekten böyle oyunları gösteriyor. Freddy falan var diyor. Girdim oyuna, gerçekten Freddy bu oyunun aynısı.
Çakması yapmışlar ya.
Yo gerçekten aynısı. Gerçekten bak aynısı. Sen de girdin mi?
Ama abi inandım.
Oynadın mı sen o Oynadın mı o siteden?
Şimdi Bonnie gittiğinde kapıyı kapatmam lazım. Tamam gittim. Kapat kapıyı. Kesin gelecek. O kesin gelecek.
Kanka izin ver de ben de arkada film izleyeyim.
Oğlum video çekiyoruz lan şurada Allah aşkına.
Kanka yarım saatim kaldı. Ben derste çık. Kandırdım. Kanka 5 saat sonra çıkacağım.
Arkadaşlar videomuzu beğenin. Yani uğraşıyoruz.
Kanka ya büyük ihtimalle öleceksin ya da geçeceksin. Zaten iki tane şansın var.
Geliyor. Gelecek mi? Hala da geliyor. Yürüyor vallahi.
Harun abi. Sinemalarda.
Hadi lan. Bonnie gitti lan. Bonnie dolaba girmiş.
Harun abi.
Lan şuna bak.
Sinemalarda.
Lan.
Harun abi. Kanka çıkaya bak.
Ya bakıyorum abi artık. Böyle.
Harun abi. Sinemalarda.
Foxy'yi unuttum ya. Gitmiş zaten.
Ne? Nereye gitmiş? Kanka Foxy gitmiş mi yoksa yerinde mi?
Foxy'ye bakmam lazım acil ya. Foxy daha çıkmadı bile. Oğlum birileri yürüyor ama.
Vallahi ben büyük ihtimalle kanka şu 300 abonelik kanalımı bırakabilirim.
Birileri yürüyor ama abi.
Değil mi? Daha önce bir sürü kere kanalı kapatacağım dedim.
Bakıyorum abi. Burada hiçbir yerde yok ki ya.
Kapatmadım. Herkes şey yaptı yani. Kanka o kanal artık şey değil yani, aktif değil.
Buraya gitmiş güzel.
Anladın mı? Kanal GG.
Ya dolaba girmiş. Abi. Ben strese dayanamam ki.
Saat daha 2 yani, yok. Kanka ben sesi kısıyorum.
Bu abandılar yani.
Kanka ben sesi komple kısıyorum. Ben sesini duyamayacağım. Sen de benimkini duyamayacaksın. Tamam mı? Tamam mı? Videoyu da sen bitirirsin artık. Tamam mı Adem? Adem.
Buradayım.
Ne?
Buradayım ama az sonra kalpten gideceğim.
Kanka zaten saat 3, şimdi öleceksin.
Kesin öleceğim de. Bonnie'yi falan ölmek istemiyorum. Freddy Aga'yı öldürürüz.
Işık tutsana.
Bir de
Freddy baba ne yapar? Altına işer baba yapar. Baba yapar, baba yapar, baba yapar. Baba yapar, baba yapar, baba yapar.
öleceğim ben ya. Harbi çok iyi. Ya.
Kanka inşallah Fox atlar da. Bir şey olmaz.
Foxy etkisiz ki şimdi.
Üçüncü gece çıldırıyor ama değil mi?
Keşke Foxy atlasam var ya, Foxy atlamasın yerine gelmeli de yani.
Kanka şu anda Fox atlasa var çıldırırım.
Bu Mission Failed'dan sonra bir kere daha deneriz.
Kaan.
Değil mi?
Evet.
Bundan sonra videoyu bitiririz artık.
Daha ben bir tane oyuna eskiden takmıştım. İyi sonu yapacağım, gizli sonu yap.
Hatta bu videodan sonra Tarık'la şey bile çekebiliriz. Tarık isterse tabii ve dersi de şey.
Hatta ben bu ara Five Nights at Freddy Pizza Simulator'ı o kadar çok sevmiştim ki gizli sonu bitirmeye çalışmıştım. Adem sayesinde birincide kötü sonu yaptık. İkincide gizli sonu yaptık ama iyi sonu yapamadık. Sizinle beraber arkadaşlar bu videoya yaklaşık kaç like istiyoruz?
Yani
35 like gelirse 35 like gelirse sizinle beraber FNAF 6'da iyi sonu yapacağız, değil mi Adem?
neden 35? 35 değil de şimdi bundan sonra bugün bir video daha çekeriz yani Tarık isterse. Ondan sonra o video iyi like gelirse şu UCN falan devam ediyoruz. Değil mi?
Kanka şarjım 9 ve saat 4.
Farkındayım.
Garanti kaybettim, farkında mısın?
En iyi Freddy olacağız büyük ihtimalle ama
Kaybettim, farkında mısın?
kaybettim biliyorum da şimdi Freddy ölmek istiyorum. Öyle ne değil. Freddy en agaları çünkü.
Ama Freddy yok ki.
Bu Freddy öldürecek bizi. Abi
Nereden biliyorum? Ne oldu?
Bonnie geldi de benim şarjım bitti ya. Öldük.
Öldük evet, %1. Evet arkadaşlar, bugünlük bu videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videoya like
Abi şimdi videoyu
atmayanın inşallah her dediği olmaz.
şimdi Freddy agamızın atlayışını izliyoruz. Hazır mısınız?
Evet, Freddy atlayacak arkadaşlar.
Evet, çok güzel yüzün var. Bununla tıklayabiliyor muyuz?
O kadar güzel ki. Hadi lütfen saat 6 olsun.
Oğlum saat 4'te öldük lan, 4'te.
Ama kanka saat 6 oluyormuş, güzel olmaz.
Şey ya.
Hadi ya.
Abi çok güzel öldük.
Korktuk mu?
Evet arkadaşlar, bu videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Kanka hadi. Kanka.